Herkese merhaba. Bugün yine yatırım kuruluşlarının günlük bültenlerinden derlediğimiz önemli başlıklara e, birlikte bakacağız. Finans piyasalarındaki yoğun bilgi akışında öne çıkan özellikle makro ve sektörel gelişmeleri sizin için özetlemeye çalışacağız. Ama başlamadan o kısa hatırlatmamızı yapalım hemen. Burada konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değil. Lütfen kendi araştırmanızı yapın ya da bir uzmana danışın. Peki bültenlerde ilk ne görüyoruz? Sanırım enflasyon beklentileri, değil mi?
Evet evet kesinlikle. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın verileri açıklandı. Hane halkının on iki ay sonrası enflasyon beklentisi yüzde elli dört buçuğa çıkmış görünüyor.
yüzde elli dört buçuk bu ciddi bir yükseliş. Neden kaynaklanıyor peki bu artış? Bültenler ne diyor? Vergi düzenlemeleri mi sadece?
Şey evet, bültenlerde özellikle son dönemdeki vergi artışlarının etkisi vurgulanıyor ama işin ilginç tarafı şu, aynı dönemde piyasa katılımcılarının, hani profesyonellerin ve reel sektörün beklentilerinde ufak da olsa bir gevşeme var.
Hmm, bu ilginç bir ayrışma. Yani hane halkı daha karamsar, piyasa biraz daha farklı mı bakıyor?
Aynen öyle. Bu da beklenti yönetiminin ne kadar e, hassas bir konu olduğunu gösteriyor aslında. Farklı kesimlerin algısı neden bu kadar ayrışıyor? Bu önemli bir nokta.
Gerçekten öyle. Merkez Bankası'nın iletişimi açısından da zorlayıcı olabilir bu durum.
Kesinlikle. Bu arada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın sunumu da vardı. Oradaki mesajlar da önemliydi. Maliyet artışlarında bir düşüş eğilimi olduğu, sıkı para politikasının devam edeceği söylendi. Hatta enflasyonda kalıcı bir bozulma olursa e, tüm araçların kullanılacağı vurgusu yapıldı. Bu da bir kararlılık mesajı olarak okunabilir tabii.
Anladım. Peki biraz küresel tarafa bakalım. Orada da hareketlilik var. A B D hazinesi üçüncü çeyrek borçlanma beklentisini epey artırmış. bir trilyon doların üzerine çıkarmış. Bu ne anlama geliyor piyasalar için? Likidite, faiz oranları nasıl etkilenir?
Şimdi A B D'nin bu artan borçlanma ihtiyacı tabii ki önemli. Daha fazla borçlanma demek, potansiyel olarak faizler üzerinde yukarı yönlü bir baskı demek. Küresel likidite koşullarını da etkileyebilir.
Diğer yandan da Bank of America, e, A B D ekonomisi stagflasyon riskinden uzaklaşıyor demiş. Bu ikisi biraz çelişmiyor mu? Yani hem borçlanma artıyor hem de ekonomi iyiye gidiyor yorumu var.
Şöyle diyelim, Bank of America'nın yorumu daha çok mevcut ekonomik aktivitedeki toparlanmaya işaret ediyor gibi. Döngüsel bir durum belki. Ama artan borçluluk ve jeopolitik riskler gibi küresel riskler de masada duruyor.
Yani e, evet, bir toparlanma var ama temkini elden bırakmamak lazım.
Küresel riskler demişken A B D A B ticaret anlaşması da çok konuşuldu. yüzde on beş taban kurumlar vergisi. Anlaşma var ama Avrupa'dan farklı sesler yükseliyor.
Evet evet, Fransa pek memnun değil, teslimiyet diyor. Almanya ise biraz daha ortada. Hani bir yandan ticaret savaşı önlendi diyorlar, diğer yandan ekonomiyi vuracak yorumları var.
O Alman Kimya Sanayicileri Derneği Başkanı'nın sözü çok iyi özetliyor sanki. Kasırga bekleyenler fırtınaya minnettardır.
Kesinlikle, çok yerinde. Yani daha kötüsü olabilirdi ama bu anlaşmanın da Avrupa ihracatı için bir maliyeti olacak gibi duruyor. Rekabet gücü kaybı, euro üzerindeki baskı, bunlar konuşuluyor. Üstelik çelik, alüminyum gibi sektörlerdeki kota meselesi hala biraz belirsiz. Beyaz Saray ise kendi açısından bakıyor tabii. A B D'ye yatırım ve enerji alımı taahhütleri aldık diyorlar.
Diğer bir sıcak gelişme de Trump'ın Rusya-Ukrayna meselesiyle ilgili çıkışı. Süreyi kısaltması, yaptırım sinyalleri, petrol de hemen tepki verdi, yetmiş dolara yaklaştı.
Evet, bu hamle jeopolitik risk algısını hemen artırdı tabii. Enerji piyasaları için kritik, Rusya'dan gelen tepkiler de sert. Savaşa doğru bir adım gibi yorumlar var. Rusya'nın benzin ihracatını geçici olarak durdurması da tansiyonu artırabilecek bir gelişme.
Peki petrol fiyatlarındaki bu hareketlilik kalıcı olur mu dersiniz?
O biraz olayların seyrine bağlı olacak açıkçası. Bir de unutmayalım, A B D-Çin görüşmeleri de devam ediyor Stockholm'de. Yani küresel ticaretteki bulutlar tam dağılmış değil henüz.
Peki bu küresel rüzgarlar eserken yurt içine dönelim tekrar. Borsa İstanbul dün biraz satıcılıydı. Bankacılık endeksi özellikle düşmüş.
Evet, bilanço dönemindeyiz. Biraz kar realizasyonu, biraz daha temkinli bir duruş var piyasada. Bankacılık endeksindeki düşüş de genel havayı yansıtıyor olabilir.
Bir de düzenleyici tarafta adımlar var. Sermaye Piyasası Kurulu gayrimenkul sertifikalarında fiyat marjını düşürmüş, açığa satış yasağını uzatmış.
Bunlar da piyasadaki oynaklığı azaltmaya yönelik tedbirler olarak okunabilir, evet.
Bültenlerde dikkat çeken bir diğer konu da kredi piyasası. Hem bu KOBİ'lere yönelik nefes kredisinde bazı sorunlar yaşandığı yazılıyor, hem de kredi kartı borç yapılandırması pek ilgi görmemiş bankalar tarafından.
Doğru, bu da aslında finansal koşulların sıkılaştığının bir başka göstergesi. Nefes kredisindeki durum bazı firmaları zora sokmuş olabilir. Kart yapılandırmasına bankaların mesafeli durması da hane halkı üzerindeki baskının devam edebileceğini gösteriyor.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu kaynakları da bunun ticari bir ilişki olduğunu, zorlama olamayacağını belirtmiş.
Evet, sonuçta bankayla müşteri arasındaki bir karar. Ama genel tabloya bakınca kredi kanallarında bir daralma olduğu görülüyor.
Bilanço dönemi demiştiniz. Dün otomotivden sonuçlar geldi, Tofaş ve Türk Traktör.
Tofaş iyi kâr açıklamış ama Türk Traktör'ün kârında ciddi düşüş var yıllık bazda. Sektörde bir yavaşlama mı var?
Şöyle bakmak lazım, Türk Traktör'de yıllık bazda evet belirgin bir daralma var ama beklentilerin biraz üzerinde gelmiş FAVÖK ve net kar. Tofaş'ta ise ciro güçlü ama operasyonel marjda yıllık bir gerileme var. Net karın iyi gelmesinde ise parasal kazanç ve vergi gelirinin etkisi büyük. Yani tekil sonuçlara bakıp hemen sektör geneli için kesin bir şey söylemek zor. Talep koşulları, maliyetler, kur etkisi hepsini birlikte değerlendirmek gerekiyor. Genel beklenti ikinci çeyrekte sanayi, enerji gibi finansmana duyarlı sektörlerin biraz daha zayıf, bankacılık, G Y O, sigorta gibi sektörlerin daha dirençli olabileceği yönünde.
G O demişken, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda bir pay devri haberi vardı. Yönetim kontrolü değişebilir deniyor. Sermaye Piyasası Kurulu onayı bekleniyormuş.
Evet, bu tür büyük pay devirleri ve olası yönetim değişiklikleri sektördeki dinamikler açısından önemli olabilir. Bir de zorunlu pay alım teklifi gibi konular gündeme gelebilir. Yatırımcıların bunu takip etmesi gerekir tabii.
Evet, bugün epey bir konuya değindik. Küresel ticaretten makro beklentilere, kredi piyasasından bilançolara.
Kapanışta belki şunu düşünmekte fayda var. Hane halkının bu yükselen enflasyon beklentisi acaba uygulanan ekonomi politikalarının algısı hakkında ne söylüyor bize? Bu durum tüketime, piyasa dinamiklerini önümüzdeki dönemde nasıl etkiler? Bu bence yakından izlenmesi gereken bir gösterge.
Umarız bu özetimiz günlük piyasa takibinizde size yardımcı olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla kişiye ulaşması için paylaşmayı lütfen unutmayın. Yarınki bültende yeni gelişmelerle görüşmek üzere.